Zeynep, neredeyiz?
E, Gümüşhane Torul ilçesinde.
Hangi köy?
Günay Köyü.
Ne yapıyoruz burada? Ne yaptık?
E, bir ormandayız. Güz geldi. Fotoğraf çekiyoruz. Güz mevsiminde yapraklar dökülüyor. Yani yeşil yapraklar çok güzel oluyor. Sarı, turuncu. Biz de burada geziyoruz. Fotoğraf çekiyoruz. Doğayı kirletmeyin derim. Bazenleri okulda yani dışarılarda geziyorum. Her yere çöp atıyorlar. Sigara çöpü. Mesela Trabzon'da şey bir yere gitmiştik deniz kenarına. Orada hep içki içecekleri, sigara, plastik çöp vardı denizde.
Peki o insanlara demek istediğim bir şey var mı?
Demek istediğim lütfen doğayı kirletmeyin. Ee, dört mevsimden oluşan gezegenimiz. Ee, onu böyle madenlerle kirletmeyelim. Madenlerle sonra şey kazı çalışmalarıyla kirletmeyelim. Bence böyle daha gayet güzel. Ee, babamla bugün kaşife çıktık. Bir doğa kaşifi olduk. Ee, yaprakları inceledik. Bazıları turuncu, yeşil, bazıları hatta mordu. Çok güzeldi. Bazenleri renkli yapraklar buluyordum. Yani ağaçları kesmeyin bence. Onlar doğaya renk katıyor. Ee, ağaçları çok severim. Her zaman bir bildikleri vardır. Mesela yosunla kuzeyi gösterirler. Onların da bir bilgileri vardır. Hayvanların da, mesela karıncaların. Yani doğayı çok seviyorum. Ee, bir tane yaprakların oradayız.
Ne yapıyoruz burada?
Oturuyoruz.
Sen doğayı seviyor musun?
Hmm, seviyorum.
Niye seviyorsun?
İşte
Sıla, sen ağaçlar konusunda ne düşünüyorsun? Ağaçları keselim mi?
kesmeyin.
Niçin?
Çünkü öyle daha renkli oluyor.
Sonra on, onlar da renk, doğru renkleştiriyor.
Peki ağaçların üstünde hangi hayvanlar yaşıyor Sıla?
Kuş, sincap, karınca
Başka?
ve ağaç kakan.
Ağaç kakan.
Ağaç kakan.
Aa evet. Ağaç kakan nasıl yapıyor Sıla ağaca? Abana yap bakayım, abanın koluna nasıl yapıyor? Ablanın koluna yap bakayım. Sen yap Zeydo.
Böyle ağaçları deliyorlar ve e, besin buluyorlar onlardan. Böcek falan besleniyorlar, alıyorlar. Belki de evleri evlerini yapıyorlar. Sonra içine süslemek için gidiyorlar. Bir bakmışlar ki ağaç kesilmiş. Sonra bir daha uğraşıyor, bir daha uğraşıyor. Sonra e, kalamıyor, ölüyor. Yani hastalanıyor. E, ağaçları kesmeyin çünkü onların da bir canı var. Mesela onlarda bir sürü yuva var. Böceklerin, karıncaların, hatta sincapların, kuşların bile yuvası var. Ee, diyorum ki lütfen ağaçları kesmeyin. Hmm, onları koruyun.